Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün bir e, oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu da bizim şahsen kanal sahibi olarak benim ve birkaç arkadaşla yaptığımız bir oyun. Bildiğiniz gibi Türkiye'de çok Game Jam e, kültürü yok ancak e, Atom'la beraber, Ataberk'le beraber bir kültür geldi arkadaşlar. Game Jam kültürü. Atom Game Jam'le başlayıp Mağara Jam'e e, rütbe olarak atlayan bir Game Jam süreci arkadaşlar. Biz bu Jam'in, bu serinin üçüncü Game Jam'ine, Mağara Jam'ine katıldık. Bu hafta sonuydu. üç günlük yetmiş iki saatlik bir maratondu. Bunun sonucunda toplamda altı yüz on beş oyun çıktı arkadaşlar. Şu an görünen sayı olarak. Ee, biz de bunlardan biriyiz. Şöyle oyun sayfamızı şu an sizlere gö- gösteriyorum. Temamız Game Jam'de e, bir tema verilir ve bu temaya göre oyunlar yapılır arkadaşlar. Temamız sistem hatasıydı. Biz de sistem hatasına göre güzel bir e, oyun çıkardığımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Oyun adı da Simulation Error. Zaten logoda görebileceğiniz gibi bir spoiler da var. Böyle bir e, ayna gibi ikinci bir evren mantığı da işledik arkadaşlar. Şu şekilde buraya görebilirsiniz. Bu buranın linkini açıklama vereceğim arkadaşlar. Dilerseniz buraya gelerek şu şekilde download diye arkadaşlar. Sadece bir R A R indiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar R Ar'a girip başlatıyorsunuz. Bu kadar kolay, otuz megabaytlık bir e, oyun. Gelin bizim bu oyunumuzu beraber oynayalım. İleriki günlerde de arkadaşlar ben e, şöyle göstereyim. Bu arada beğenirseniz bu, şurada çıkan oylamaya da katılabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz on beş tane entry var, giriş var. Şu an random olarak gözüküyor. Şu oyunları görüyorsunuz arkadaşlar. Ben ileriki zamanlarda bu oyunların birçoğunu deniyorum. Bugün de mesela Game Jam biteli bir gün oldu arkadaşlar. Bayağı bir oyun denedim. Ee, ve beğendiğim oyunları koleksiyon alacak şekilde kanalda paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel oyunlar var. Yaratıcı oyunlar var. Ee, Türkçe dublajlı oyunlar var arkadaşlar. Gerçekten güzel oyunlar var. Onun için böyle bir şey düşünüyorum. Şu an bu serimizin, Game Jam oyunları oynadığımız serimizin ilk oyununu bizim kendi oyunumuzla başlatmak istedim arkadaşlar. Geçelim şu şekilde. Buraya geldikten sonra şu exe dosyasını açmanız yeterli. R A R'dan çıkarmanıza dahi gerek yok arkadaşlar. Sadece şu uyarı yapabilirim. bin seksen p'ye göre ayarladığımız için e, öyle bir e, sıkıntı olabiliyor. Ekran tam sığmayabiliyor. Eğer ekranınız küçükse. O da işte Game Jam'de fark edemediğimiz bir şey arkadaşlar. Çok deneme imkanımız olmadı. Gelelim, burada bir kredi kısmımız var. dört tane dört arkadaş benim de aramızda, arasında olduğum Abdullah Enes Kocabay Unity Developer olarak Mağara Jam için üç için bir oyun yaptık arkadaşlar. Burada sesi ayarlayabiliyoruz. Şöyle biraz şu şekilde kısayım. Şöyle daha önce oynamışsam kayıtlarımı sildim. Sizle beraber ilk defa başlıyorum arkadaşlar. Play dediğimizde şimdi Hamdi her gün olduğu gibi evine gitmişti. Ancak içinde olduğu simülasyon o gün arızalandı. Evimize girdik, birden laboratuvara gidiyoruz. Buraya sinematik koyacaktık. Vaktimiz olmadı arkadaşlar. Şöyle biraz bak kendim için sesi kısayım.
Evet arkadaşlar, arkada Atom bize konuşuyor. Bizim böyle bir profesör, profesörümüz var. Oyun yine mi hata verdi? Artık bu hatayla uğraşmaktan sıkıldım. Hmm, Hamdi'nin kodlarını düzeltsem nasıl olur? Hem düz- Heh, düzeldi. Hamdi'cim nasılsın diyor. Biz ev, F'e basıyoruz arkadaşlar geçmek için. Çok garip bir his var üstümde, sen de kimsin diye söyledik. Ben tüm oyuncuların kahramanı, bir o kadar da yakışıklı olan Atom. O kadar şanslısın ki sistemi düzeltmek için seni seçtim diyor. Sistem derken neyden bahsettiğinizi anlamadım. Dedikten sonra hım demek anlamadın. Kısaca anlatmak gerekirse yaşadığın hayat benim oluşturduğum bir simülasyon ve hata verdiği için bana yardım edeceksin. Simülasyon mu? Hata mı? Diyerek biraz şey yaptık. Zekanı keşke daha yüksek kodlasaydım diyor. Hmm, o anları sahne olarak kafana kodlasam daha iyi olacak. Ne kodlaması şimdi deyip hmm, şimdi anladım. Benden ne yapmamı istiyorsun? Artık anlaşıyoruz. Ah, bu beni çok duygulandırdı. Kendimi baba gibi hissediyorum. Neyse, ben Game Jam düzenlediğim için şu an meşgulüm. Ondan dolayı hatayı sen düzelteceksin. Bu arada bir sistem hatası var. Parkurun sonuna hatayı düzeltebileceğim bir çip var, onu al yeter dedik. Evet, yorucuymuş bunu seslendirmek. Bu mu bir bebeğin elinden lollipop almak gibi, sanki atomu Game Jam'de yenmek gibi, sanki tost yapmak gibi. Aha, neyse anladım, sevindim diyor ve oyunumuza geçelim. Gördüğünüz gibi A D hareket arkadaşlar. Q, E, küçülme, büyüme özelliğimiz var. F diyalog geçmeydi. Sol tıkla ateş edebiliyoruz ve bir kere basmayla ve basılı tutarak zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir küçülelim. Buradan geçmeye çalışabilirsiniz ancak geçemiyorsunuz. Gerçi çarptım ya, pardon. Evet. Ölünce de arkadaşlar bir başka evren oluyor. Burada da okuyalım. Ee, oğlum var ya, ben bu laneti bitirmişim. Ee, şey aman neyse. Şu an neden buradayım? Buradayım derken ha evet. Ben bu bölümü dizayn etmemiştim. Çok ilginç. Sanırsam sistem arızalı olduğundan bir bölüm oluşturmuş. Farklı mı? Gülerek biz gülüyoruz ve birkaç küçük değişiklik dışında bir şey göremedim. Niye böyle bir şey olsun ki dedik. Sana şöyle, şöyle bahsedeyim o zaman. Az önce o öldüğün için sistem arızası oldu ve seni atması gereken level yerine kendi levelini oluşturdu. Bir nevi paralel evren gibi düşün. Ondan çok bir fark göremiyorsun ama korkma, ben sana yardımcı olacak birkaç şey kodlayacağım diyerek bizi saldı. Artık her öldüğümüzde evrenler arasında geçiş yapacağız. Şimdi düşmanlar vurabiliyoruz. Bu şekilde bir vuruş hissiyatımız bulunmakta. Basılı tutarak daha fazla zıpladığımız için buraya basılı tutarak geçiyoruz. Biraz da oynanış şeyi olsun. Bilgisi olsun. Parkur olarak biraz zor olmasını hedefledik. Çünkü mekanik ölmek olduğu için arkadaşlar biraz zorlanmamız gerekecekti haliyle. Şu an sanırsam öleceğim. Ölmedim. Ve checkpointlerimiz var arkadaşlar. Checkpointlere yapmamız gerekiyor. Şöyle şuraya zıplayalım. Şöyle küçülerek şuradan da vurabiliriz.
Checkpoint'imizi aldık. Eğer ölürsek artık buradan devam edeceğiz. Diğer bölümde ölürsek tabii ki. Burada ölürsek başka bölüme. Diğer evrene. Ondan sonra buraya tekrardan geleceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Level design konusunda işte bazı yorumlar geliyor. İşte büyüme, küçülme, tünel gibi vesaire kullanmamışız. O yönden şeyler oluyor arkadaşlar. Evet, o yönden de e, çok vakit kalmadı level design'a. İşte en son oyunun sonu vesaire yapalım derken ona da çok vakit kalmadı açıkçası. dört kişi, daha önce aramızda hiç oyun yapmamış olan arkadaşlar da var. Biraz deneyim olmuş oldu. Benim bir tane daha önce böyle Epic Mega Jam için katıldığım bir oyunum vardı da o da çok kodlamayla alakalı sayılmaz arkadaşlar. Mekanik kodlamasına genel olarak ben uğraştım diyebilirim. Evet, burası biraz sonra doğru basitleşmiş. Şurada bir kere ölelim. Diğer bölümde şey yapalım. Çünkü ben çok fazla denediğim için artık biraz ezbere bir şekilde oynadığım için. Az önceki bölümde zaten en baştaydık. Tekrardan en başta şey yaptık. Burada da checkpoint alırsak eğer buradaki checkpoint'e geri dönecektik arkadaşlar. Bu da bu şekilde dikkatli bir şekilde geçelim. Checkpoint'imizi aldık. Bu şekilde buraya geçiyoruz. Burada da bir defa basmaya özen göstermemiz gerekiyor. Basılı tutmak yerine ki şu an ne yanlış yaptım. Evet, buradan devam ediyoruz. O da orada kaldı. Evet, bir tane boss'umuz var. Tam boss değil, böyle mini boss tadında biraz canı daha yüksek olsun dedik. Evet, geçtik. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde artık bu çipi aldığımızda diğer checkpoint'imizden başlayacağız ve o çipi aldığımız için o bölüm e, hatası yok olmuş olacak arkadaşlar. Bir şey, ay, tekrardan aynı yerde doğmaya başlayacağız. Çünkü oradaki görevimizi bitirdik. Oradaki hata tamamlandı. Çipi Atom abimize verdik. Şöyle geçsin burayı. Şuradaki yukarıdaki checkpoint'e geçelim. Şöyle tam değil. Burada da mesela şöyle bir mekanik var. Şu şekilde büyüyerek de canavar alabiliyoruz. Abo. Şöyle büyüyelim.
Evet, canımız da azaldı. Burası biraz aşağı düşmek biraz zor. En azından ilk başta. Çünkü aşağıyı görmüyoruz temel anlamda. Evet, öldüm mü? Öldüm. Yine öldüm. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Bu oyun Mağara Game Jam'de yetmiş iki saat içerisinde yapıldı. Daha doğrusu sonradan uzatıldı, yetmiş altı saat diyebiliriz. Bazı kısımlar tam değil ancak bitmiş bir oyun oldu. Ve farklı bir mekanik denedik. Ölünce başka evrende doğma, ambiyansın değişmesi, müziğin değişmesi. Böyle biraz daha dinamik de tuttu açıkçası. Bu arada ben bayağı bir acemice oynuyorum. Abi bu sefer öldük. Eğer sizin de oyun yapmayla alakalı herhangi bir şeyiniz varsa arkadaşlar, düşünceniz, bu tarz game jam'lere katılmanızı öneririm arkadaşlar tamamen. Çünkü mesela yetmiş iki saatte de siz çok fazla bir şey bilmeseniz bile tutorial yapıp tutorial'lara baka baka böyle oynanabilir bir oyun çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten altı yüz on beş oyunu biraz baktığınızda Mağara Game Jam'in oyun listesini size gösteririm. Veririm arkadaşlar linkini. Birçok oyun göreceksiniz orada temel anlamda. Arkadaş. Bu oyunların çoğunda arkadaşlar yani ilk defa oyun yapmak isteyen kişiler de var arkadaşlar o, o tarafta. Siz de böyle birkaç arkadaşınızı toplayıp ya da orada takım arkadaşı bulup benim de yaptığım gibi arkadaşlar orada mesela yazdım. Birçok kişi zaten size söylüyor Game Jam'den önce. Bir takıma katıldım. Güzel de bir işçilik çıkardık arkadaşlar. Takımla da iyi anlaştık. Ben gene öldüm bu arada. Ne kadar beceriksizim ya. Şöyle bir tane daha vuralım abimize. Bu sefer geçtik.
Hah. Az daha gidiyorduk ya. Checkpoint'imizi aldık. Evet, burada bir arkadaşımız var. Mesela bu aşağılara, sağa sola mesela testlere koyabilirdik. Birçok da aslında mekanik kodladık ancak level tasarıma çok fazla zamanımız kalmadı. Böyle bir durum oldu. Çizimler de bizzat arkadaşlar biz yaptık. Bir tane çizimci arkadaşımız vardı. Evet, son çipimizi aldık arkadaşlar. Ve zamanımız yetmediği için oyun sonu ekranımız siyah. Bu şekilde bir diyalogumuz var en sonunda. Atom çipleri topladığın için teşekkür ederim. Sen olmazsan Valorant'ta rütbe atla neyse. Yani şey, Game Jam düzenleyemezdim diyor. O değil de şimdi ne olacak? Sonuçta sistemi düzelttim diyor. Her şey eskisi gibi devam edecek ve hafızanı sıfırlayacağım. Sonuçta sen benim oluşturduğum simülasyonda bir karaktersin. Oraya aitsin evlat diyor. O kadar çektiğim zorluktan sonra bunu mu uygun bulduk dedikten sonra Hamdi'nin hafızasını sıfırladık. Artık rahat rahat Valorant oynayabilirim diyor Atom. Ve bizi simsiyah bir ekranda, ekranda bırakıyor arkadaşlar. Hafızamız silinmiş, silinmiş bir şekilde. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer oynamamı istediğiniz Game Jam oyunu da varsa arkadaşlar yazın. Zaten e, ben de buradan birçok link alıyorum arkadaşlar. Oynuyorum tek tek. Ve size de video çıkartabilirim. Normalde çok oyun videosu, yani oyun oynanış videosu çeken bir insan değilim arkadaşlar. Daha çok nasıl yapılır tarzında oyunla alakalı ya da edit tarzında. Ama bir deneme olsun, fena olmaz. İlk bu serinin ilk oyununda kendi oyunumuzla yapmak istedim arkadaşlar. Ee, ha, onun haricinde Game bir tane de arkadaşlar biz Discord sunucusu oluşturduk The Galaxy diye. Bunun linkini de aşağı vereceğim. Katılmak isterseniz buraya da katılabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.